Katillerin yeni hedefinin Kıbrıs olduğu manşeti var. Güney Kıbrıs'ta üstlenen İsrail Gazze'den sonra gözünü adaya dikti. Kandan beslenen Netanyahu Doğu Akdeniz'in tamamını istiyor. İlk adımı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldırarak atacak. Füze yığınağı yaptığı Rum tarafı da katilin hedefinde diyor. Rum tarafı katilin hedefinde. Yok öyle bir şey. Rum tarafı katilin hedefinde olmaz. Oradaki Güney Kıbrıs Rum kesimi, Yunanistan, Amerika, İsrail bunlar hepsi bir zaten. Göstermelik Güney Kıbrıs'a şeyler yaparlar. Güney Kıbrıs'ta gel biz buradayız zaten seni bekliyoruz yığınak yapmıştın der. Türkiye'ye tuzağı yıllar önce kurmaya çalıştılar Kuzey Kıbrıs'ta. Birden inşaat böyle Kuzey Kıbrıs'ta var ya çeşitli yerlerde inşaat patlaması yaptılar. Ve bunları ısrarla, ısrarla sterlinle, poundla satmaya çalıştılar. Türkiye'den binlerce emlakçıyı davet ettiler. yüzde yirmi beşe kadar varan komisyon teklif ettiler. Bir an evvel satılsın, Kuzey Kıbrıs'ta bir asimilasyon olsun, nüfus değişsin, oy kullanacak insan değişsin diye. Bu tuzağa düşülmemesi için üç yıldır İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak ben uyarıyorum, duruyorum. Ersin Tatar da, Ersin Tatar da bizzat bu konuyla ilgili uyardık ama bir şey olmadı. İnşaatlar devam ediyor. Ve İsrail'in yığınağı Güney Kıbrıs Rum kesiminde bugün manşete ne taşıyor? Katillerin yeni hedefi Kıbrıs Adası diyor. Katillerin yeni hedefi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bölümü. Zaten diğer taraf ellerinde.